Derinlerdeki defineleri bulmanın hayalini mi kuruyorsunuz? Peki artık şimdi tam zamanı. Dünyanın ilk multifrekanslı çift başlıklı metal dedektörü Xtrem Hunter'ı tanıtıyoruz. Merhaba, bugün bana katıldığınız için teşekkür ederim. X P'nin yeni icadı Xtrem Hunter'ı kullanacağım. Her şeyden önce dedektörü kuracağız ve sonra bazı testler yapacağız. Bu oldukça ilginizi çekecek. X P Xtreme'i aldığınızda bu güzel ve sert çantayla gelecek. Xtreme'i kurmak gerçekten çok basit. İki parça şaftınız var, iki başlığınız var, bir şaftınız var ve bugün benim ana ünitem var. Hadi hızlıca bu makineyi kuralım. Size bunun ne kadar kolay olduğunu göstermek için öncelikle kablo olan başlığı alıyorum. Ve kabloyu içinden geçiriyorum. Ardından başlığı oturtuyorum. Ve iki vidayla sabitleyeceğim. İşte bu şekilde. Şimdi çeşitli vida seçeneklerimiz bulunmakta. Hepsi farklı boyut. Bu nedenle doğru boyuttaki vidayı doğru konumda kullandığınızdan emin olun. Bu şekilde bunu iki vidayla sabitliyorum. İşte burada ön başlık monte edilmiş durumda. Böylece ilk başlık şaftı bağlandığında kabloyu göreceksiniz. Bu olayın temel yapısı kabloyu ikinci şafttan geçirmektir. İlk olarak kol dayama takacağımız şaftımızı yerleştireceğiz. Ve sonra onu burada bulunan delikten dışarı çıkaracağız. Burada bize yardımcı olacak bir sütun tapası var. O yüzden bir deneyelim. Bu muhtemelen yapının en zorlu kısmı. Onları bir araya kaydırın ve hemen orada göreceksiniz ki çektirme tapası çıkmış. Bu yüzden bu teli delikten çıkarmamız gerekiyor. Bu biraz zor olabilir ama onu ilk seferde hallettim. Şimdi yapacağım şey ise sadece onu yerinde tutmak için oraya bir vida takmak. Ve ikinci vidayı az sonra takacağım. Görüyorsunuz ki başlıkları bağlamak gerçekten kolay. Sadece pimleri hizalayın. İyi bir bağlantıya sahip olduklarından emin olun. Ve ardından soketi yavaşça sıkın.
Yuvaya oturtun. Bu kadar basit. Ve şimdi bu iki uzun vidayı ön başlığı bağlamak için kullanıyoruz. İşte bir tanesi. Çok sıkmanız gerekmiyor. Sadece onları yavaşça yukarı kaldırın. Ve ön başlığı kurarken muhtemelen fark edeceksiniz ki şarj yerimiz var. X P artık şarj etmek için bir Type-C kullanıyor ama uç kısmı eskiden olduğu gibi U S B. Tabii ki bunlar paketinizde size gelecek. Tamam o halde hadi son vidayı buraya takalım. Mükemmel. İşimiz bitti sayılır. Kol dayama şaftını da takalım. Geleneksel X P şaftınız gibi taşımak, yüksekliği ayarlamak ve kullanıcı dengesini sağlamak için aynı tip klips kullanacaksınız. Bu şekilde şaftı takın ve son vidayı sıkın. Bitti. Artık tek yapmamız gereken ana ünitenizi yerine oturtmak. Böylelikle Xtrem Hunter'ınız tamamen hazır. Hadi biraz test yapalım. Xtreme'i kullanmaya başlamadan önce biraz temizlik yapmamız gerekiyor. Üzerimizde metal bir parça olmadığından emin olmalıyız. Aksi halde üzerimizde olan metaller dedektörün çalışmasını etkileyecektir. Metal eşya örneği olarak kemer tokaları, ayakkabılar, cep telefonları, bıçaklar. Xtreme'i kullanırken bunları taşıyamazsınız. Ayakkabılar hakkında küçük bir not. Çoğu yürüyüş ayakkabısının tabanında tel örgü bulunur. Bu nedenle M I altınızla bakmak en iyi fikirdir. İçlerinde tel örgü bulunmadığından emin olmak için ayakkabılarınızın tabanını pinpointer'ınızla kontrol etmenizde yarar olacaktır. Xtreme'i kullandığınızda elektrik olmadığından emin olun. Bahçenizdeki elektrik hatları dahil olmak üzere endüstriyel alanlarda veya evinizde kullanmayın. Böyle yerlerde doğru çalışmayacaktır. Elektrikten arınmış açık bir alanda olmanız gerekiyor. Çünkü bu dedektörün iki büyük başlığı var. Bu yüzden gerçekten çok hassastır. Hadi test edelim. Şimdi başlık üst kısımlardan tespit etmez. Aynı zamanda makineyi doksan derecelik bir açıyla yan taraftan da tespit etmeye çalışmayınız. Bu dedektörün düz bir açıda çalıştırılması gerekir. Bu nedenle hedeflerinizi her zaman başlıkların altında tutun. Burada görebildiğiniz gibi deliği kazdık. Ve şimdi yapacağımız şey X P Deus iki otuz dört santim başlık ve Xtrem Hunter'la boş deliğin üzerinden geçmek ve boş delikten sinyal verip vermediğine bakmak. Yani bu bizim deneyimimiz için bir kontrol. Ve eğer her şey yolunda girerse biz bu iki kiloluk yüksek iletkenliğe sahip hedefleri deliğin dibine yerleştireceğiz. Ve bakalım hangi başlık buna sinyal verecek. Pekala, önce altın saha programında otuz dört santim başlıklı Deus ikiyi deneyelim. Çünkü bu program size mümkün olan en iyi derin performansı sunar. I R ayrımı sıfırdayken kesinlikle demir reddi yoktur.
Ancak daha önce belirtmeyi unuttum. Burada özellikle bir delik kazdık. Çünkü ona çok yakın bir yerde demir parçası var ve bu Xtreme yüzeyde olan demirin nasıl görmezden geldiğini ve derin hedefi gördüğünü göstermek için harika bir test olacak. Dolayısıyla yüzeyde olan demir tam burada ve delik orada. Bu yüzden bu demiri aklınızda bulundurun. O halde tamam, şimdi boş deliğin üzerinden geçelim ve oldukça eminim ki bunu yaptığımızda hafif bir mırıltı duyarsınız. Ama şunu hatırlamanızı istiyorum. Tüm bunlar para testi için. Bu çıkan sesi duyuyor musunuz? Bu sadece dedektörün boş deliği algıladığını gösteren sestir. Burada X P Xtreme ile gidiyoruz. Tüm ayarları yapıldı, toprak ve frekans ayarı gitmeye hazır. Dinleyin lütfen, ne kadar stabil. Sadece arka planda hoş bir uğultu. Şimdi yapacağım şey boş deliğe doğru yürümek ama unutmayın ki yüzeyde olan demirin üstünden geçeceğim önce. Yüzey demiri. Hiçbir şey. Boş delik. Hiçbir şey. Hadi bunu tekrar yapalım. Yeniden ayarlıyoruz. Yüzey demiri ve boş delik. Hiçbir şey yok. Böylelikle kontrol deneyi tamamlamış olduk ve şimdi iki kiloluk yüksek iletkenliğe sahip madeni paraları deliğin tabanına koymanın ve altın saha programıyla X P Deus ikiyi denemenin zamanı. X P Deus iki otuz dört santimetrelik başlık altın saha programı. İlk olarak yüzey demiri ve sonra da gömülü madeni paralar. Hadi başlıyoruz. Burada hiçbir demir reddi yok. Ve şimdi gömülü madeni para yığınının üzerinden geçelim. Hala o mırıltıyı duyuyoruz değil mi? Ama madeni paraları algılamıyor. Tamamdır. Xtrem Hunter başlığı deneme zamanı. Kusura bakmayın, pantolonum düşüyor, kemerimi bağlayamadım. Bu arada daha önce bahsettiğim üzere üstünüzde bulunan metalik eşyalar hakkında söylediğim gibi üzerimizde bir radyo mikrofonu var. Bu yüzden onu boynumun arkasına monte etmek zorunda kaldım ama yine de zorluyoruz şansımızı. Her şeyden önce Xtreme'in toprak ayarını yapıyoruz. Pinpointer düğmesine basın, Xtreme'i yere doğru tutun, bir toprak numarası alın ve kaldırın. Hadi bu hedefi deneyelim. Yüzeydeki demiri unutmayın. İşte gidiyoruz. Hiç sorun çıkmadı değil mi? Şimdi de biraz daha yüksekten deneyelim.
Ve yine de hedefi görüyor. Bu muhteşem. Hadi şu paralara bir bakalım. Oldukça aşağıdalar. Hadi bu belirli hedefler hakkında biraz konuşalım. Bu bulunması kolay bir hedef değil çünkü tüm madeni paralar birbirinden izole edilmiştir. Örneğin bu kadar büyüklükte bir kütle olan Jersey istifi gibi büyük bir istif eklerseniz, yani bu makinedeki derinlik yetenekleri gerçekten sınır gökyüzüdür. Yani madeni paraların hepsi kaynaşmış olsaydı birlikte çok daha derine inersiniz. Dolayısıyla bu özellikle zor bir hedefti. X P Xtreme'in I A R ayrımı adı verilen bir özelliği vardır ve bu sinyal yoğunluğuna dayalı demir reddidir. Deus iki, Deus bir ve O R X'inize çok benzer. Dolayısıyla sıfırda hiçbir reddiniz olmaz. birde hafif demir reddi ve beşte maksimum demir reddi vardır. Önümde demirli bir hedef olan bir küreğim var ve sadece şuradan gelen ses tonunu dinlemenizi isteyeceğim. Bunu belirtmeye değer olabilir çünkü bu bir yüzey hedefi olduğu için benim kuyruk dediğim şekilde çift bip sesi alırsınız. Yani hedefin üzerinden geçtiğinizde sesi alırsınız ve ardından bir metre kadar ileride ikinci tonu alırsınız. Bu da size bunun yüzeye yakın bir hedef olduğunu söylüyor. Nesnenin mutlaka demirli olması gerekmiyor. Demir dışı da olabilir. Bu yüzden çift bip seslerine dikkat edin. İşte demirli hedefe gidiyoruz. Ve işte bu da kuyruk. Xtreme'in gerçekten neler yapabildiğini görmek için X P test sahasına gidelim ve geniş bir hedef yelpazesinde nasıl performans gösterdiğini görelim. Bu videonun amacı normal dedektörünüzün derinlik algılaması yetersiz kaldığında Xtreme'in nasıl çekebildiğini göstermekti. Ayrıca arama yüksekliği gerçekten önemlidir. Çünkü küçük çiviler gibi yüzey hedeflerini göz ardı eder.
Oysa geleneksel dedektörünüz yüzey hedefleriyle karışır ve daha derinlere nüfuz etmesine izin vermez. Xtreme'i kullanmanın gerçekten iyi bir yolunu buldum. Xtreme'le sahaya çıkmak ve derin hedefler olduğunu düşündüğünüz şeyleri bulup onları işaretleyecek ve ardından X P Deus iki ile geri dönmek. Eğer Deus iki bu hedefleri iyi bir şekilde alamazsa potansiyel kazıcılar olacak. Ancak Deus iki yakalayabilirse potansiyel hedefleri daha iyi belirlemek için ayrım özelliğini kullanabilirsiniz. Ancak Xtreme'in size bir miktar demir hakkında iyi bir gösterge verecek I A R ayrımına sahip olduğunu unutmayın. Ve şimdi yakıcı soru geliyor. Bu dedektör sizin için mi? Buna yalnızca siz cevap verebilirsiniz. Söyleyeceğim tek şey bunun uzman bir iş için özel bir araç olduğu. Eğer derin arama yapan bir dedektörü garanti edecek temele sahip olduğunuzu düşünüyorsanız o zaman bu sizin için bir makinedir. Umarım önümüzdeki birkaç videolar Xtreme'in daha teknik tarafına geçeceğiz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tevafuk Dedektörü takipte kalın.